Merhaba arkadaşlar, bugün CSGO Cases'ta kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce depozit kısmına gelip referans kodu bölümüne aykuri yazarsanız eğer 0.77 cent bakiye alırsınız. Üstüne sitenin sağladığı iki tane güzel artı var. Günlük kasalar var. Günlük kasalarda şanssız deneyebilirsiniz. Günlük kasa bakın. Yani adam bıçak çıkarmış. Günlük kasadan bedavaya açtığınız bir kasadan adam bıçak çıkarmış. Yani gelip şansınızı deneyebilirsiniz. Yani bana çıkmaz demeyin. Adam da büyük ihtimalle öylesine açmış büyük ihtimalle. Çıkmamış, çıkmış. Neyse, şimdi kasa açmaya geçelim. Buradan hemen güzel kasalardan, VIP kasasından
Sonraki kasada da 5 tane Tiger atsana Emo. Hissediyorum Tiger'dan gelecek.
hemen bundan sonraki kasada 5 tane de Tiger açacağız. Bakalım bundan gelecek mi? Ha, bundan çok hissetmedim ama. Kesinlikle kaç dolar vermiştik biz kasaya? 4 tanesine 59 dolar. Aslında çok da bir zarar etmemişiz. Tiger. 5 tane Tiger. Yapıştırıyorum.
Yapıştır gelsin.
Gelecek gelecek. Benim ben hislerini.
<laughs> Başını aldım.
<laughs> Başı geldi. <laughs> Bakalım. Bir tane daha atalım. Belki şimdi gelecek. Geldi mi?
Hadi be.
Yok. Bundan iş çıkmayacak bugün. Başka bir kasaya geçelim.
Bunlarda iş yok.
Ultra ultra gerçi ultra. İki tane ultra açsana.
2 tane ultra hemen. Yok, büyük ihtimalle
Çok kötü geldi ya.
64 dolar. Yani yer çoğunu telafi etti. O zaman denilebilir. 5 tane yapıştırayım. Gitsin.
Yapıştır gitsin ya.
Yok. Ha, hiç şansımız yok. Bunda hiç şansımız yok şu anda.
AK'ler belki biraz kurtarır ama yok.
121 dolar. Biz kaç dolar verdik bunun 5 tanesini? Aslında çok da bir zarar. 5 tane daha atıyorum be.
180, 60. At ya ne olur ne olur.
Geldi mi?
Hadi. Yok yani.
Ya yok be. Yok.
Ha, eldiven geleydi çok iyi olurdu ha.
Kasadan çıkalım. Hangi kasayı deneyelim?
Kanka direkt 7.yi say aç alttakilerden.
1, 2, 3, 6, 7. Lav kasası. 5.
Oo.
Vazgeçtim. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bundan çıkar mı güzel?
Hiçbir şey çıkmıyor.
Bundan güzel bir şey çıkacağını pek sanmıyorum. Ne aslında güzel
Zaten 3 dolarlık ne çıkar?
Taştan yana ne zaman yüzümüz güldü ki zaten.
Slaughter'lar var aslında. Slaughter'lar güzel ama çıkar mı? Deneyelim biraz.
Ya ucuz zaten. Dene bundan birkaç tane.
Gördü mü?
Yok. Elektrik highway gelseydi bu da güzel. Ama yok. <clears throat>
Zarar etmiyorsun bundan zaten.
5 tane daha atalım.
Hadi lan. Ah be.
1000, 25 dolar. Aslında <clears throat> çok da bir zarar değil.
Kâr ediyorsun ha.
Kâra geçtik. Yok. Kasadan da hayır gelmeyecek. Ama zarar da ettirmiyor çok fazla. Hangi kasayı açalım? Lucky. Lucky 2.
Spider açsana.
Hangisini açayım?
Lucky 2 mi? Lucky 2 aç ilk önce. Ondan sonra Spider açarız.
Tamam. 5 tane yapıştırıyorum.
Bak üçüncüden geliyor.
Yok. Aa. Güzel değil.
43 dolar.
Spider. Nerede?
Spider onun yanındaydı.
Bundan da bir neler çıkabiliyor? Karambit. Karambit Slaughter çıksa. Üf. Ne geliyor? Aa.
Çok kötü çıktı. Çok kötü.
Çok kötü. Çok kötü. Aşırı kötü. Berbat.
Bir daha denenir. Bir daha denenir.
Bastım gitti.
Bundan sonra da det aç. 5 tane.
5 tane de.
Ama tek tek. 5 tane deti peş peşe aç.
5 tane dedi. Tek tek mi açayım?
Tek
Evet.
5'ini bir arada mı açayım?
tek. Tek.
Yok yok, tek tek.
En çok kötü.
Yak. Bunu da deneyelim. Hı.
Çok kötü veriyor ya.
Güzel.
İyi.
İlk iki kasayı kurtardık.
Berbat.
Berbat.
<laughs>
<laughs>
Bir tane daha.
Çok kötü.
Kimin attı?
Son bir tane daha açıyorum.
Sonuncu.
Hadi.
Yak.
Çığlık atıyorum neredeyse ama.
Gene hiç yoktan zarara.
Ne yapalım? Şu yüksek kasalardan bir tanesini açıp veya şu yukarıda bıçak kasası vardı.
Sen seç bir tane şimdi.
Bıçak kasasından
Saçmalama.
iki tane açıp sonra upgrade'e geçelim. Bas.
Emin misin lan?
Emin. Bastım.
Hızlı yapma, hızlı yapma.
Hızlı yap. İyi ki de hızlı yapma dedik.
Hızlı yapma.
Aa.
Yok. Aa. Çok kötü.
Ne kadar zararım var?
Aa, fazla.
100 dolar falan.
Fazla. Upgrade'e geçelim.
Bunu
3 400.
250 dolar. Bunu 450'ye basalım.
Onu 500 yaparsın.
İlk önce bir.
Bunda da gelmez artık.
Geldi geldi geldi.
Geldi. Şimdi buradan
3 katına çıkarayım. Tek de. 3 katı.
3 katı mı? Kaç? Bu 474 dolar. Şöyle 1300'e atalım.
1200. Neyse.
1200'e mi?
1200 kalsın ya.
Hacı.
1200'e atalım. Hangisini? Buradan bir karambit case hardınız gider. Gelir mi? Geldi.
Geldi.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol.
Bastım.
Hadi.
Geldi mi?
Geldi.
Oo! Arkadaşlar şimdi bunu aldınız mı?
Kasaları kurtaracağım.
Aldınız mı çıkın. Bakın. Bunu aldınız mı çıkın. Şu anda kâra geçiyoruz. Bunu sattığımız zaman bugünün bütün zararı kâra geçiyor. Ama eğer
Ama biz duracak mıyız?
biz bunu şimdi ikiye katlamazsak olmaz. Buradan bir butterfly, ultratonik, sağ mı sol mu?
Yine sol.
Bastım. Ve böyle götünüze girer.
Hadi be.
Yani <laughs> o yüzden <laughs> devam etmeyeceksin. Aldın mı çıkacaksın. Yani bu işin kuralı bu. Neyse arkadaşlar. Tekrardan referans kodu bölümüne gelip küçük harflerle AYKURİ yazarak 0.77 cent bakiyenizi alabilirsiniz. Buradan günlük kasalardan şansınızı deneyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.